O gün. Evet, o gün. Onun için içine gelen bir kargoya açacağım. Bakalım nasıl, içinden neler çıkacak o güne göre. Ya bugün bir gerçek yüzümü gösterdim. Videonun sonunda göreceksiniz. Bakın. Ayna var diye yere yere baktırıyorum. Dur. Şunu sileyim. Şöyle alalım. Beni de görün. Kutu yok görmeyi gerçek yüzümü görün. Ona en son dedik ne? Bakalım biraz zor olacak. Şimdi şunu ben şöyle bayağı zor olacak.
Bu bende kaşınıyor.
Hayır, ben şu tableti bir oraya bakar şekil koyayım.
Bu da mı?
Açayım benim bunu. Dur görünmeyeyim.
Başını çat çat diye mesleki görmüş.
Tamam. Açayım ben. Görünmeden alacağım.
Kadın okulda delik yapmış sürekli.
Tamam.
Odasından ayrılmak üzereymiş. Adam 10 yılda delik deşmiş.
Attım şuraya.
Ya bir de hemşire oldum yani artık.
Bunu da. Eğer görünmüyorsam artık gözümüz açıldı bir yer. Ha, açıldı. Şimdi aldım. Ha, tableti aldım evet. Şimdi bakalım özel olarak ne gelmiş? Oo, bir tane maske gelmiş. Böyle bir kara, <laughs> bal yani bir kara vermiş. Bir maske gelmiş. Şurası tam değil bakın. Yırtık. Başka mı? Bir tane kağıt gelmiş. Bakın. Şöyle değişik.
Kimse yardım etmiyor ya.
Ben böyle kağıt sevmiyorum. Bir tane böyle bir maske gelmiş bir tane daha. Bir tane de benim için bir kalem. Böyle. Dört tane de araba. Bunlar çıktı. İçinde de başka bir şey var mı? Yok. Şu an kutudan çıkanlar bunlar. Sadece kağıt çıktı. İlk defa bir kutudan kağıt çıktığını görüyorum ha. Yok, şuraya
Bak sümüklüğün yan yere.
Kan mı yani?
bakın.
Sümük bile içe gözlüğü zaten kan gibi.
Çıkanlar. Şimdi bacağımı göstereyim. Biliyorsunuz. Böyle.
Kemiklerini yerinden tutmuyor yapma gibi.
Ben gördünüz şimdi. Böyle. Şimdi dur, ayna var kenarda. Sakın kenara git. Eğer görsen de
Yani yapan gördün mü, yan taraftan çıktı.
Ay,
Ve hiç kan yok kılıçta.
Evet.
tamam.
Ortadan işte.
Tamam. Bir şeye baktım. Bu arada bir yerde kanamam var. O yüzden ama orada olmasa tam olurdu. Neyse artık onu nasıl size söylüyorum.
Senden şüphe etmemeli.
Şimdi gördüğünüz gibi annemler de orada. Kahvaltı yapıyor. Arkadaşlar arıyorum.
Kadar ben de düşmanım.
Allah'ım bir olmuş şurada girdi ya. Evet. Şuradan fındıkla mavi şey. Şurada lan. Annem. Annem şurada. Burada kulaklar gazi izliyorlar. Evet. Sen bizim kargomum bunda. Yani şöyle bir kağıt ilk defa bir kağıt çıkan. Arkadaşlar siz hiç bir kağıt çıkan gördünüz mü? Yok. Bakın kağıdı bir inceleyelim. Renkli de ha. Mesela bu iki yer kırmızı. Ayağın şurası kırmızı. Şurası şurası. Şuraya bir insan girdi. Dur şurada da mı aynı?
Ablamın öğretmeni.
Hekimler işi bitti evlat.
Ay.
Malatya'yı
Elimi gösteririm.
Tamam.
Baksanıza.
Ben ona dedim,
Arkadaşlar.
yemek falan yapmaması gerekiyordu. Bıçak bıçak ellemeyeceksin.
Görüyor musunuz? Böyle insanlar girmiş.
Yapacak peşini.
Şunun saçına bak.
10-15 gün
Kapağı var mı?
Böyle böyle.
Ablam zaten kullanamıyor.
Nasıl bir robot ya? Ben hayatımda böyle bir robot <laughs> gelmedim arkadaşlar.
İyi.
Bunu ismini bilenler varsa yorumlara yaz. Evet, bunu kesinlikle video atmayı bazılarını atmıyorum biliyorsunuz. Bu da dur ben Hot Wheels mi bunların hepsi? Koyayım. Bazıları Hot Wheels değil.
Fakirde diş yaptırıyor, dişleri
Biliyorsunuz bazı göründükleri gibi Hot Wheels oluyor ama.
Sonra da kan gidiyor yani.
Bu Hot Wheels değil. Evet, biraz ekran siyah gözüküyor olabilir. Arkadaşlar. Ben neden öyle bilmiyorum. Bu Hot Wheels arkadaşlar aynen. Bakın ekranı düzelttim. Bu Hot Wheels.
Seyirciler de yalan bütün şimdi.
Beyaz. Şurada bakın. Dur şu kenarda Hot Wheels. Gördünüz mü? Tam şurada. Hot Wheels. Bu da Hot Wheels herhalde. Dur bakayım. Kendim gözümde aynen. Şurada küçük bir bakın.
Bugünkü futbol bile geçmedi ya.
Gördüm şurada bir Hot Wheels yazısı var.
Seyirciler kızı takip edecek inşallah.
Bakın. Bakalım hepsinin. Şöyle. Gölgemi de görüyorsunuz. Göstersinler. Ama kendimi göstermem için yapmıyorum bazılarını.
Evet.
Boşuna zorlama ustam.
Bunlar böyle. Kırmızı renk,
Başaramayacaksın.
gri, mavi ve mor.
Çocuk bile yener bunu. Başaracaksın bak Serap. Yenilmek töremizde yok bizim.
4 renk gelmiş.
Ya öleceksin, ya başaracaksın.
İki tane maske var.
Başka çare yok.
Bir tane de kalem var. Bir tanesi böyle. Buraya koydum. Ya ben bunu çok beğenmedim. Bakın.
Ama silah şöyle kafayı sallıyor. Böyle kafayı sallıyor böyle.
Aman yakışmaz. Abi ben bunu ama çok beğendim. Böyle neydi bunun ismi ya? Bumblebee miydi?
Ne biliyor musun?
Ha aynen, Bumblebee'nin maskesi. Bilmiyorum, başka Bumblebee'ler de var ya. Mesela onun arkadaşı şu tırın adı neydi ya arkadaşlar?
Ya filmde yani böyle epileptik böyle öyle gitti ya.
Ben onu unuttum. Onun arkadaşıydı bu Bumblebee. Onun ismi neydi? Neyse. Bu da böyle bu arada. <laughs> Alam. Alam görünmüyorum ki. Bu arada tam şu sağdayım. O yüzden görünmüyorum. Ben de korktum bir anda. Dur. Ya olur mu? 2 dakika. Dur, karanlık olmasın.
Umutsuzluk sana yaramıyor
Siz bir dakika şimdi yukarıya bakıp kalın.
Başaramayacağım ustam biliyorum.
Hemen geleyim.
Başaracaksın.
Dur, görünme, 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 görünme.
Kaç gün kaldı ele varan dünya.
Görünme.
Önümüzde 3 gün daha var evlat.
Dur.
3 gün öyle. Topu topu 3 kısacık gün.
Şöyle
3 koskoca gün var evlat. 3 koca gün.
yapayım. Arkadaşlar yukarıya kalkıp onları indirmeye çalışıyorum. Hadi hadi hadi.
Dayan ustam. Haydi aslanım.
Tamam. Saçım gözüme.
Yani kaynamaya başladı da.
Korktum lan ben. Göründüm mü arkadaşlar? Göründüm mü diye korkuyorum. Oo, dakikam kaldı. Az dakikam kaldı. Neyse. Yaparsın dur. Bakayım kalkan varsa. Yok. Hadi gösterek lan. Neyse biraz daha bırakma. Hadi lan gösterek. Döndürüyorum kamerayı.
Başaramayacağım. Güvenini kaybetme evlat.
Döndürüyorum.
Kaç gün oldu ayağa kalkalı.
Döndürüyorum.
Şu anda Devri baş edemez durumda.
Dön. Dön. Gördüğünüz gibi.
Kübra ya kalsın
Heh.
Bana baklava sen ver ustam.
kalsın çevirme. Oğlum bir şey rica edebilir miyim?
Ne?
Beni seviyorsan.
Ben artık bulanık gelecek bir şey değilim.
Ne?
Tableti 2 dakika bırak beni seviyorsan.
Bekle, videonun zaten son yerine geliyorum.
Hakan. Bir şey söyledi saçma.
Böyle
Ya onun içinde.
Ben ben ne olur. Oğlum.
Oğlum, rica etsem suyu getirir misin?
Hı. Zaten saç böyleydi. <laughs> Evet.
Yok, hiçbir şey yok.
Gördüğünüz gibi.
Derdi benimle.
Arkadaşlar. Şimdi 2 saniye bir bekleyin.
3 gündür sırtını yere getiremedim.
Ben geliyorum.
Diye Şimdi acele saraya dön yavrum. Düğün gününe kadar sabredeceksin.
Suyu getirir misin anneciğim bana?
Küçücük bir hata her şeyi alt üst edebilir. Bir aksilik olursa Drano'yla haber gönderir.
Zaten kirliler diyor.
Biz de mi çekiyorsun?
2 günün tutar. 2 gün sonra bütün sıkıntılar
Eleonora'yı ben götüreyim.
Tamam bekleyin.
Girip çıkarken çok dikkatli ol. Sana çok şey borçluyum. Hey, ne oluyor?
Geldim.
Yok bir şey.
Geldim artık gerçek yüzümü gördünüz. Ya bir daha da.